Selamlar arkadaşlar. İşte Thresh aldım abi. ADC Thresh oynayacağım. Support'um sende olacak. Farmları alacağım falan filan. Aha geldim. Hemen geldim. Hemen geldim. Hemen geldim. Hemen geldim. Hemen. Var mı W bir şey? Yok. Aha o ne? Aha aha. Aha. On flash'ını alalım hacı. Hadi. Aha güzel. Devam. Aha. Oy devam devam devam. Devam devam devam. Yo. Buraya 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 buraya. Bu abi. Bu ne abi? Okey güzel. Buraya buraya. Buraya buraya buraya. Bak ya adam aydınlandı bir anda. Şuna vur şuna vur. Aha. Aha. Aha geldim oraya. Hı hı. Çıkıyoruz mu? Bence buradan böyle devam edelim. Aha enayi malı yurdum malı. Herkes bunu kullanmalı. Oy. Gel oğlum çaldık onu. Çaldık oğlum onu gel. Oh gel oğlum buraya. Enayi malı yurdum malı hadi bakalım. Oh. Oh bu nasıl oyun lan? Gel gidek ya. <laughs> Oyna bak çok iyi ya. Çok iyi çok iyi. Kaç kaç kaç. Kesemez miyim bence onu ya? Hadi talaştı ya o kesecek. Gel oğlum buraya ben seni keserim sorun yok. Oh. Tertemiz League of Legends oyunu arkadaşlar. Nasıl oyun bilmiyorum ama çok iyi oyun. <laughs> Oy kandellendi. Kandellendi. Güzel mentaller patlıyor. AD Thresh akar arkadaşlar hortlaklı. Ben bir tane kafana vurayım. Hortlağı şöyle vurayım kafana. Küçük çar ya. İyi kaçtım yıllar. Aha aha. Abi kemik zırh ne ya? Dalga mı geçiyorsun? Adam kemik zırhı açıldı abi. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Kemik zırhı açıldı adamın. Çok güzel. Çok güzel. Aa, bana vurdu lan beyin. Sakin olun.
Slender. Minyon çok. Minyon çok oynarız. Allah yani. <laughs> Neyse tamam gidelim. Gidelim gidelim. Okey. Güzel. Nice nice nice. Flash, ignite ne varsa aldık adamlardan. Bu ne yapıyor? Hareketlere bak. Attım base'i. Bozamazsınız oğlum base'i. Hop bir anda şöyle güneş ateşi kalkan mı aldık? Aynen. Bir anda bunu aldık acı. Biliyor musunuz bu Thresh'i? Bu güneş ateşi kalkanı Haşmetli Hydra'lı vuran, tanklayan gıcık iğrenç bir Thresh yapacağım size. Bunu böyle Hydra'da yapıyorlar. Challenger'da falan. Çok kişi bilmiyor. Ari ben hadi oğlum o kadar fetsin. 2-0'sın. Yapma oğlum 2-0'sın ya. Lan oğlum Riven lan. Nasıl oğlum Ignite'in falan yok muydu lan? 2-0'sın oğlum yapma kuzum be. Çok kötü bir durum ya. Nasıl kestik ya? Nasıl kesti oğlum seni? Geldim buraya. Neyse farm olalım. Farm olalım. Farm farm farm. Bunlar bizi keser mi acaba? Rahat dur oğlum ben ya. Minyonları çok. Aşırı çok minyonları. Bu ne abi? Çekirge muz. Güzelmiş çekirge muz. Güzel ya çekirge muz hacı. Vallahi güzel lan. Büyü aldı lan. Büyü ben alacaktım neyse. Benim rahat dur lan. Ignite'ımız yok değil mi? Okey. Benim fena agresif oynuyor ya. Okey atabilirim yaklaşırsa. Tankım ben ya. Allah belanı vermeye. Can gelecek. Abi. Cana bak. Öl be. Şattan ver çocuğu. Bana öl, bana öl, bana öl, bana öl, bana öl. Vur bir tane. Tamam güzel geliyorum. Geliyorum geliyorum hiç sorun yok geliyorum. Bu farm alıyor bu. İt it. İt oğlum sen farm aldıysan ben oraya niye geleyim boşta yine? İtçin orayı. Emax'layacağım. İt orayı ben de burayı alayım eşitleyelim. Böyle durumlarda arkadaşlar bota gitmeyin. Adam farm aldı zaten bir anlam yok. Thresh var sadece Q atıyor deli ediyor benim. Aldım büyü. Onu da aldım. Bunu alamadım. Yardım lazım senden. O da karşı neyse. 3 tane lan senden. Niye bu kadar geri kalmışız? Ryze niye bu kadar yüksek level lan? Abo. Burayı itip gitmemiz lazım. Oğlum dodge moş nasıl dodge atıyor çocuk ya? Hep aynı yere dodge atıyor ya. İkinci çektim ben bunu.
Neyse gidelim bota ya. Gidelim bota, bu ne? Bunu alalım. Yolda bulduğumuz her şeyi alalım arkadaşlar, her şeyi. Tamam kestik ya burayı. Tamam bir de gitmesi lazım benim şimdi ama. Ben ölmesin diye elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Bir Mart varmış orada, okey. Bu ne yapıyor? Beyin var ya, harbi kafası güzel, ciddi söylüyorum. Değişik herif. Abi anlamadım. Bir şeyler deniyor ama sürekli. Oğlum Kay nasıl 2-1? Bu adam nasıl 0-3 ya? Yuh ama be kanka. Nasıl olabilir böyle bir şey? O kadar Kayn'ı kestik. Geri düştü. Redini alamadı adam. Komedi la, başka bir şey değil. Vallahi komedi ya. Böyle hiç sevmiyorum. Çok güçlü ya. Nasıl değmiyor abi? Değmedi vallahi. Kesemiyoruz ki. Lulu neşelendiriyor. Bir şeyler yapıyor. Kesiyor bizi. Allah. Üçüncü vur söylüyordum. Level alacağım şimdi. Level alacağım şimdi. Burada Ignite var. Galiba. Tamam ama ulti basamıyorum ki. Manam yok. Beyni tutmam lazım. İtem alacağım. Onun için de şu buna yardım lazım. Aldım, okey. Git ya. Manam yedim ya lan. Bu neymiş? Aa, bir örümcek geliyordu. Ignite koydu. Neyse. Doran şat canım fuller benim. De manam az. Bir şey yapamıyorum. Ulti E bir şey atamıyoruz şu an. Bomboşuz. Lo 6 olmadı değil mi? Yok. Dilenci gaming. Vallahi dilenci gaming şu anda. Başka bir şey değil. Ruhları toplayalım. Gitmişler mi? Okey. Güzel. Sallar burayı. 6 level'da belki sorun olabilir ama adamlar. Yani Lulu çok güçlü abi. İnanılmaz güçlü bir support ya. Oyundaki en güçlü şampiyon olabilir ya Lulu. Böcek yapıyor, bir şeyler yapıyor. Sürekli dürtüyor falan. Aşırı kanser yani. Lan. W'm var ya. W'm var. Okey, gidebiliriz. İtem bitti benim.
Evelynn bota gelmesi lazım. Evelynn ne yapıyor? Bir asist. Dakika 10. Bebeğim artık orman dönmeye salman lazım. Oyunun şampiyon farm çarı değil. Bırak farmı. MR bot mu almamız gerekiyor bizim ya? Oo, bu ne abi? Mide falan gitse keşke. Mide falan gitti ya. Yerine oynayıp öldü bu çocuk değil mi? O yüzden kaybediyoruz biz oyunu. Oğlum bu Ryze neymiş ya böyle? Üf. 9 level herif. 9 level. Şimdi de oynaması lazım ya. 6 level ama. Bizim de oynamamız lazım. Ryze'i iki kere kessek ancak kazanırız oyunu. Ejder'e de verdik. 9 level Ryze ne ya? Adam hiç base atmıyor arkadaşlar. Geliyor lane'e ve kesiyor herkes ve base atmıyor.
Acıya köle ol.
Evelynn yine base attı ya. Ulan Evelynn, ulan Evelynn. Atma base oğlum ya.
Ölüm yaşamı ister.
Ne gidelim bir de mi de. Güzel ward geldi buraya da. Vayne de burada. Bizim ward yok. Vayne burada mı? Ne abi? Neymişsin ya sen? Ölsene kanka bir. Aha buna flash gitti. Vur oğlum. Tamam bu kadar Evelynn kanka. Böyle geliyorsun topluyorsun ya. Aha. Aha aha. Aha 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 oğlum aha lan. Bitti oyun. Bir anda kazandık oyunu arkadaşlar. Spell'ler, flashlar her şey alındı. Exhaust atıldı beyne. GG. Tamam blue buff mı geldi? Çok güzel. Bu kadar ya. Bak free win. Tertemiz abi. Hadi abi şuraya bir şeyler. Burada mı? Ha, oradaymış aynen. Hadi gelin. Hadi gelin. Sen yap işler oğlum. Ölmüyor mu bu herif ya? 390 koşuyor. Öl artık. Öl lan. Helal Vayne. Tamam ben gidiyorum. Zorlanmayacağım da öldü mü? Cık, ölmemiş abi Ryze. Ryze niye ölmüyor ya? Enteresan. Oğlum bunlar hayatsız bizi kovalıyor. Baksana da şunlara. Sapık herifler ya. Salın bizi. İğrençsin Vayne. Harbi iğrenç oynuyorsun. Ölmeyi hak ediyorsun cidden ya.
Range'im yetmiyor ki herife. Range'im yetmiyor. Senden iyi oynuyor da benim range yetmiyor. O tam yetmiyor. Ona bir tane bir şey alacağım ben ya. Ona alacağım temel çok iyi biliyorum. Tek atıyorum ki zaten.
Diren.
Büyükte atmayayım, küçükte atsak kötü olur. Büyükte atsak kötü olur. Ne yapacağız bilmiyorum. Büyük wave'de atmamız lazım hızlıca alıp burayı. Hadi it oğlum hızlıca ya, yorma beni. Ne istiyorsun oğlum ya?
Kimin aklını alsam acaba?
Üf, neymişsin be kanka? Faker mısın be? Hareketlere bak ya. E kanka. E kanka. Soru işareti atabilir miyim ya bu çocuğa? Ne istiyorsun yani? Sabahtan beri kafama vura vura böyle oldun kardeş ya. Gıcık herif ya. Plate alacağım ki. E.
Döndür gitsin.
Aşırı gıcığım sana kanka. Ölsün de başka bir şey istemiyorum. Ölmüyor herif. Güzel çar. Vallahi güzel çar ya bu Lulu. Ölmüyor. Güzel çar ya. Vallahi güzel çar abi. Ölmüyor. Gıcık oldum. MR mı alsam ya? 3 AP 2 AD MR aldım. Tilt oldum abi. Ölmüyor. Diyorum mesela oyunun en bozuk çarı diye. Adama iki kişi vuruyoruz. Tank oynuyor sanki bana. Lulu oynuyorsun abi. Öl artık. Tank mı oynuyor mübarek? Herif ölmüyor. Bir de skill shot da yok ha. Tuşlara basıyorsun bitti yani. Evet nerfle lütfen ya. Tuşlara basıp adamlar kesiyor bizi ya. Tuşlara basıp başka bir şey yapmıyor. Ultisi yok ama yeneriz burayı. Bu ne abi, adamlar yardı kuleyi muleyi. Yavaş vurun oğlum.
Hesaplaşma zamanı.
Evet, Vayne'in hareketlere bak, Vayne'in hareketi. Öl lütfen, öl, öl oğlum. Öl oğlum, yat aşağı. Yat aşağı. Sen bir kızdı chat. YouTube he? Kızdı seninle. Bu arada arkadaşlar YouTube'a çıplak vücudu attım. İsteyen varsa bakabilir. Apophis YouTube. Biliyorsunuz Instagram'ı. Bekle bekle şu milyon olsun. Ölmedi milyon. Acele ettik.
Böyle bir ulti yapacağım ki o Vayne'i kudurtacağım. Geliyorum. Güzel. Orman delelim acı. Tamam çıkalım çıkalım. Tamam kudurtma gaming. Ben gidiyorum. Siz kesersiniz. Ben şu Haşmetli'yi bitireyim. Ondan sonra ne alacağım? Donmuş yürek alacağım. O Vayne'i kudurtacağım acı. Bunlar gelemez kanka. İstiyorsan başla. Ama manam yok. Çok mana sorunu yaşıyorum ya. Donmuş yürek lazım. Vallahi lazım ya. Burası seninle bayağı iyi counterlıyor ya adamları. Görmez oluyor ya. Bak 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 var atıyorlar. Allah'ın gıcık hero'su seni ya. İğrençsin ya. Harbi diyorum iğrençsin. İğrenç. Lulu'su, Katarina'sı, Kassadin'i, Vladimir'i, cringe, iğrenç çarlar. Başka bir şey değiller ya. Farm yürüyelim bence önce. Önce wave push, ondan sonra ejder. Maç lose mu ya? Ne diyorsunuz? Rakip jungle iki kere geldi, iki kere kestik botta. O ne abi? Ne yapıyor bunlar? Jimmy falan atmış herifler. Biliyorum. Oh, oh, oh. Uzak herif ya. Bu ne abi? Her yerde Vision Ward var. Şey değil mi? Çok iyi oynadık. 4 vs 5 miydi? Yok. 4 vs 4'tü galiba. Ya da 3 vs 4 böyle bir şeydi. Ölmüyorum. Armor'um bayağı yüksek. Aldık Ejder'i de. İçine gireyim Ejder'in abi. Basit maç ya. Subtif ya. Bir subtif yazdım ya ben buraya. Subtif arkadaşlar. Ağır subtif. <laughs> Ama hangi subtif? İki tane sub oynuyoruz. <laughs> Çok iyi değil mi? Oh güzel. Bunu alayım. Midi de aldık bence ya. Evelynn de öldü galiba. Neden öldünüz ki? Yani adam oyundan geri düşmüş. Gidip ölüp adam geri oyuna döndürüyorlar abi. Gıcık oluyorum. Alt F4 mü çekti çocuk? DC miydi acaba? DC'ymiş abi, ping yüksekti ya. Adam zaten düşmüş oyundan baba yani. Niye öyle bir şey yapıyorsunuz ki? Ama mid kuleyi de cukkaladım hacı. İtem bitti benim.
Bunu da alabilirim Vayne'e ama Vayne'e bunu alacağım. Çünkü mana sorunu yaşıyoruz arkadaşlar. Yetmiyor manamız. Ki spamliyoruz ya sürekli. Hem de bekleme süresi de verecek bize. Vayne'i durdurur bu. Üstüne bir de doğanlı kudreti alırız. Vuracağım yani. İçeride vuracağım. CC de atacağım. Olay bu arkadaşlar. Senna'yı koruyoruz. Senna'ya yaklaşamıyoruz zaten. O kadar cringe, iğrenç bir şey oluyorum ki. Adamlar vurduğum için beni kesmek istiyor falan. Kesemiyorum ama. Oo, ne oluyor orada? Bu ne oğlum, bunlar ne yapıyor? Neymiş ya? Geldik kanka. Bu ne abi? Haydi ne oldu? Hayırdır ya?
Başla yoluna. Dansta kaybol.
Hayır oğlum. Flash'a bak. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz lan? Ha? Benim önümde kule alıyorsunuz. Ah jungle olsa. Jungle'sız bilmeyebilir miyiz bilmiyorum. Zor maç ama jungle'sız. Bir de almak istiyorum ya. Yumuşacık. Yumuşacık. Yakın onu yakın. Oğlum atacaksın stun'a Riven ya. Atacaksın stun'a Riven ya. Atacaksın stun'a kanka ya. Vallahi gıcık herif ya. Öldük galiba arkadaşlar. İkimiz de öldük ya. Neyse anla ki ya. Şu stun'ı atsan <laughs> Lulu'ya Riven. Bitirdin bizi be kanka. Böyle bir stun atma şekli yok çünkü. Ah be yavrum be. Ryze fena. Kötü oldu bu. Stun atsa çeksek Lulu'yu iyi olacak. Lulu buff'lı da arkadan hayvan gibi çocuğu. İşim var oğlum. Bizim adam çıktı ki abi oyundan ya. Evelynn niye çıkıyorsun bebeğim be? Free win 6-3-10 oynuyorum. İyi durumdayım. Free win bebişim ben. Herifler de kule shutdown gold'u falan var. Çok geride adamlar. Mesela Garen de çok iyi durumda. Kazanma şansımız yüksek ama adam alt F4'ü koydu gitti ya galiba, anlamadım. Niye böyle bir şey yaptık herif ya? Neyse farmlayalım hacı. Güzel farmımız var. Burada Riven var. Vayne var. Vayne'in flash yok. Vayne'in her şeyini aldım hacı. Donuna kadar aldım adamın. Çok yavaş koşuyorum. Bu ne oğlum? Koşmasam daha iyi. Haşmet Taydıran canlıyım ya. Oh. Oh. Ruhları toplayalım. 167 armorum var da bunlar mid istiyor abi sürekli ya. Yarın var ya oyunla alakası yok yarın. Vallahi yok bak. Oyun bitiyor. Hiç yani. Baronda mı adamlar? Onlar baronda galiba. Vallahi baronlar analar yanında afiyet olmuş geldim.
Bu ne abi? At gibi koşuyor herifler. Lütfen. Taş attı o da. Neyse. Oğlum bunu yürüyemiyoruz. Bu neymiş lan? At gibi koşuyor adamlar. Baron alabilir miyiz? Alamayız. Daha kayman yok oğlum ya. Oo. Yuh bu ne lan? Aha. Beni kesecekler ki.
Aramızdaki şarkı.
Kes oğlum. Allah atacağım hook'a bak. Atacağım.
Yasını tutacağım.
Aldık aldık aldık. Go go go. Go Garen. Go oğlum. Çekinme vur. Keseriz Ryze'da. İçeri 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 gir. İçeri içeri içeri. Ryze'ı keseriz. Hooklamam lazım sadece. Ha Ryze yok ki. Hehehe aldık çok güzel. Gelmemiş Ryze. Tamam çok güzel abi. Bayağı iyi bayağı iyi. Botta botta. Tamam geldi level'inde. Ejder var. Ejder'e yetişiriz belki buradan.
Kalpler birlik.
Tamam. Bu kadar abi League of Legends. Ejder'e koşalım. Bunu satıyorum. Bunu alıyorum. Hadi abi can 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 tarayıcı tarayıcı. Okey güzel güzel güzel. Net iyileşti mi? Evelynn. Şu canlıyım yani. Düzeldim, iyileşme hepsi oluyor. <laughs> Koş. Koş. Koş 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 koş. Armor 234 oldu. Bayağı iyiyiz şu anda. Koş oğlum. Oğlum niye yardıma gelmiyor? Oğlum yardıma gelsin oğlum. Bırak oğlum oraya gel yardıma. Ne abi adam anladı. Aha ittirdim adamı. Bu abi. Yakalayayım beni. Yetişmedim ben. Yakalayamıyoruz çocuğu. Kaçamazsın kanka. Yakaladık seni de. Yakaladık seni de. Oy tertemiz tertemiz. Ve P tak trash. Denetmemiz lazım. Geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Yapıyoruz ya abi sporu. Bam güm bam. Flash'ım da geldi. Şimdi çok güzel engage açacağım flash'la. Yani Randuin alsam mı? İçeri girip basarız ama yok biraz büyü direnci lazım gibi ya. Bu adamlar vuruyor. Güzel vuruyor ama ha değil mi? Çıkalım bence ya.
Çıkalım çıkalım. Gereksiz gerek yok. Reset atalım. Force of Nature alsam mı onu düşünüyorum şu an. Thornmail, Force of Nature. Force of Nature iyi bence ya. Hızlı koşmak istiyorum çünkü çok yavaş koşuyorum. Bakar mısınız? Güzel vuruyorum ha. 200, 250 vuruyorum lan. Her 250 vuruyor. Adamları darlıyoruz, vuruyoruz, gıcık ediyoruz. Çok iyi. Önce şunu alacağım. MR alamasak da şunu alalım. Hızım artsın yeter ki ya. Aa, red buff var, red buff ve red buff varsa sonra mı flash'ım var? Kafasına koyacağım flash'ı. Yerine baksana. Yerim var ya, çok gıcık oynayan ölecek.
Aramızda bir şans.
Değil mi şimdi oradan flash atıp gitti. Aha, red buff. Ben aldım. Botta internet yok ki abi. Adam Ghost'a basıyor lan. Ghost'a bas herif. Tipe bak. Adam Ghost'a bastı. <laughs> Aha aha aha. Aha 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 aha. Beyin, şunu kes. Aha, beyni kes. Aha. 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 Aha aha aha. Yat oğlum aşağı. Aha. Aha aha. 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 Faker. Ay. Faker, what was that? Yat oğlum aşağı. Ryze farmlı oğlum top lane'e. Aferin koçum, oyun bitiyor. Devam. Push yap kankacım. Aferin, helal. Helal Ryze. Süpersin kanka. Vur oğlum kuleye. Vur oğlum kuleye. Bu Ryze'a kestik. Ha, Evelynn tutmuş ki Ryze'ı. Evelynn tekleyecek ki. Aa, E basın. Aa, kestik. Güzel. Güzel baba. Vayne gel oğlum buraya. Sanki bir yanda Thresh'imiz. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. <laughs> GG güzel. Team rap diyor Ryze ama fight'lar da yok ki. Ryze'ın hatası burası. Oyun bitiyor, kule almaya gitmiş çocuk. Çok iyi de eğlendim ya. Bayağı eğlendim. Çok iyi. Abi bu yani senden de oynaması lazım burada Thresh oynuyorsanız. Çünkü sizin çok hasarınız olmuyor. Siz CC dağıtıyorsunuz. Yarım hasar, yarım tanklık, anladın mı? Böyle her şeyden karışık yapıyoruz burada. Çok iş yapıyor ama senden eğer kötü oynarsa işleri zayıf. O yüzden yanındaki senden yolunda dikkat edin hacı. Güzel, baksanıza hasara. 22K vurmuşum. İşte bu abi. Bu kadar ya League of Legends. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.